İlk önce dün oynanan U on yedi playoff müsabakaları sonucunda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ilimizi bu kategoride temsil edecek takımlarımız belli oldu. A grubunda Karadeniz Ereğli Belediyespor, B grubunda da Elkap Kablo Gençler Birliği Spor, e, gruplarında birinci gelerek ilimizi Türkiye Şampiyonası'nı temsil etme hakkı kazandılar.
Zonguldak Kömürspor'la Sarayspor'un Türkiye Şampiyonası'nda mücadele edecekleri grup merkezleri belli oldu. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nda çekilen kura sonrasında Zonguldak Kömürspor, Çankırı'da Sarayspor'la Kastamonu'da yapılacak olan grup maçlarına katılacak. Futbol İl Temsilcisi Metin Malkoç yaptığı açıklamada şunları söyledi.
E, sekiz on bir Haziran tarihlerinde ilk birinci kademesi başlayacak olan U on beş müsabakalarında da ilimizi temsil edecek takımlarımızın gideceği illerin kurası çekildi. Buna göre bugün çekilen kurada, e, Karabük'e Zonguldak Saray Spor, Çankırı'ya da Zonguldak Kömürspor gidecekler ilimizi temsil etmek adına. E, ben iki kulübümüzün de ilimizi başarıyla temsil edeceklerine inanıyorum. Yine, e, amatör her iki kulübümüze de Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ve il temsilciliğim adına başarılar diliyorum.